Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Mersin, Gaziantep hızlı tren projesiyle seyahat süresi 2 saate düşecek. Türkiye, yeni ulaşım projeleri ile Güneydoğu Anadolu bölgesini liman kentlerine demiryolu ile bağlamaya hazırlanıyor. Mersin, Antep Yüksek Hızlı Tren Projesi ile yolculuk süresi 6,5 saatten 2 saate kadar düşecek. Proje yaklaşık 20 kilometre ile Türkiye'nin en uzun demiryolu tüneline de ev sahipliği yapacak, Güneydoğu Anadolu bölgesini liman kentleri ile buluşturacak. Güvenli ve hızlı ulaşım sayesinde büyüyen sanayi üretimine lojistik destek sağlayıp yolculuğu konforlu hale getirecek. Projenin hayata geçmesi ile Gaziantep'in yük ve yolcu potansiyeli daha da artacak. Taşınan yük miktarı yıllık ortalama 23,5 milyon tonu, yolcu sayısı da 7,5 milyonu bulacak. Bahçe Nurdağı arasındaki toplam 20 kilometrelik iki tünel ile Türkiye'nin en uzun demiryolu tüneli de hayata geçecek. Bölgede yapılması planlanan bir diğer projede İskenderun-Gaziantep arasındaki hattı kapsıyor. 274 kilometrelik demiryolu 70 kilometre kısalacak, seyahat süresi 5 saatten dakikadan 1,5 saate düşecek. Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz, Bahçe ve Nurdağı Tüneli'ndeki çalışmaları yerinde inceledi. Proje Müdürü Yüksekkaya, her biri 10 kilometre uzunluğundaki çift tüplü tünelin birinci tünelinde 10 kilometrelik, ikinci tünelde de 3 kilometrelik bölümün tamamlandığını söyledi. Projenin %70'inin tamamlandığını aktaran Yüksekkaya, Fevzipaşa varyantının tamamlanmasıyla 33 kilometrelik güzergahın 17 kilometreye düşeceğini kaydetti. Proje sayesinde devlet demiryolları altyapısının güç kazanacağını ifade eden Yılmaz, şöyle devam etti. Bahçe ilçemizde yapımı devam eden Bahçe ve Nurdağı arasında yer alan hızlı tren tünelinin çalışmalarının yapıldığı alandayız. Proje başarıyla devam ediyor. İnşallah bu çalışmalar 2022 yılının sonunda bitecek. Burası tamamlandığında demiryollarının tünellerimiz içindeki en uzun tünel olacak. Ve bu devlet demiryollarının altyapısının güçlenmesinde çok ciddi bir katkı sağlamış olacak. Bu tünel tamamlandığında ve hızlı trenler çalışmaya başladığında çok daha kolay, rahat ve konforlu bir ulaşıma kavuşmuş olacağız. Sizler bu mega proje için ne düşünüyorsunuz? Mersin-Adana arasında yapımı devam eden projeyi destekliyor musunuz? Hangi hızlı tren hattının açılışını bekliyorsunuz?
Türkiye'nin 2023 yılına kadar kapsamlı bir hızlı tren sistemi olması hepimizi memnun edecek. Umarız Adana'dan Antalya'ya, Rize'den Erzurum'a kesintisiz ulaşım sağlanmış olur. Yeni demiryolu atılımı hepimiz için elzem durumda. Yeni hızlı tren hatlarında yerli ve milli yüksek hızlı trenler kullanılacak. Sizler de görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Daha fazla içeriğimize ulaşmak için kanalımıza abone olun. Selam ve dua ile. Sağlıcakla kalın.